Biz kime ne ettik emmoğlu? Sırt döndüler o sevdamıza. Yüzümüze gülüp hançeri sapladılar sırtımıza. Sözlerimize kızıp zincir vurdular umutlarımıza. Biz kime ne ettik emmoğlu? Bu aziz vatan bana atalarımdan miras kaldı. Bir çakıl taşını vermem dedim, bana güldüler. Al bayrağımı ateşe verip yakıyorlar diye feryat ettim, görmezlikten geldiler. Direğinden sökeni alnından vururum dedim, bizi deli yerine koydular. TC'mi tabelalardan söktüler. Duyuramadım sesimi kimselere. Yazık kimse rahatsız olmadı benden başka. Elimden hiçbir şey gelmedi emmoğlu. Her gün kınalı kuzular baba ocağına al bayrağa sarılı olarak geliyor. Yeter artık diye isyanımı dile getirirken gözyaşlarımla şehitlerimize şiirler yazdım. Bu işin fıtratında var dediler. Anası babası, eşi yavrusu ve sevdikleri gözyaşıyla ağıtlar yakıyordu. Yüreğim dayanmadı. Bitsin bu acı dedim. Siyaset yapıyorsun dediler emmoğlu. Ekranlarda din simsarları ayetleri müzik eşliğinde açıklıyor. İnsanımızı kandırıyor dedim. Abdestimden şüphe duydular emmoğlu. Yıllardır ülkemde dinler arası diyalog safsatasıyla binlerce insanımızın beynini yıkadılar. Tok olan aç insanıma şükür duası öğretemez dedim. Bana cehennemi reva gördüler. 15 Temmuz sürecinde oynanan oyunu ve ihaneti gördük. O gün bir yürek olup gerekeni yapmadık mı? Siyaseti bir kenara bırakıp koşmadık mı? Minarelerden haykıran o ezan ve sela seslerini duyup, al bayrağı alıp elimize coşmadık mı emmoğlu? Pişman olanları gördük. Affetmemizi ve helallik isteyenlere şahit olduk. Benim onları affetmem neyi değiştirecek emmoğlu? Ben onları Rabbime havale ettim. Tek tesellim ise mahkeme-i kübra. O gün onları orada bekliyor olacağım emmoğlu. Bugün her şey ortada. Vatanımın bütünlüğüne kastedenler meclis çatısında. Gelin onları ve tüm hainleri asalım dedim. Kimse kılını dahi kıpırdatmadı. Laf sözde kaldı. Daha neler var neler. Kağıtlara sığmaz. Kalem utanır yazmaya. Sözün kısası emmoğlu.
Ne makam ne de hırka bize göre değilmiş. Varsın hesabını verecek düşünsün. Bana bu vatanı sen mi kurtaracaksın diyorlar. Ben bir ozanım, susmam. Damarlarımda asil Türk kanı dolaşıyor. Türk'e kimse zincir vuramaz. Esareti kabullenmeyiz biz. Bu aziz vatan ve albayrak için bu yolda gerekirse gözümüzü kırpmadan şehadet şerbetini içer, can veririz. Eğer bugün mücadele etmeden kaçar ve evlatlarımıza huzurlu bir gelecek bırakamazsak, vay halimize vay. Unutma emmoğlu, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok imiş. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Unutma emmoğlu. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok imiş. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Ben bunu bilir, bunu söylerim emmoğlu. Emmoğlu.